Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız iki bin dört model Transporter T beş. Araç iki bin dört model ama seksen beş binde. Ee, çok nadir bulunan orijinal bir araç. Ee, yüz otuz beygir, iki, iki buçuk motor, yüz otuz beygir. Ee, bu araç çok özel bir araç olduğu için buna güzel özel bir video yapalım dedik. Ee, şimdi aracın sahipleri de aracın başında. İsterseniz gidelim kısaca bir, bir de onlara soralım bu aracı nereden bulmuşlar, hikayesi nedir, bize anlatsınlar. Evet, aracın sahiplerinin yanına geldik. Güven abi merhaba.
Merhaba.
Merhaba Ahmet.
Merhabalar.
Evet, bu aracın kısaca bir hikayesini anlatır mısınız? Bu kadar güzel, orijinal bir aracı nereden buldunuz?
Ya illaki daha orijinalleri, daha güzelleri vardır. Ee, seksen beş bin kilometrede iki bin dört model, iki bin beş yüz motor, yüz otuz beygir, altı ileri. Ee, beş artı bir Cityvan uzun şasi araç. Araç e, bir rahmetli amcamızdan bize kızlarından kaldı. İki tane kızından miras kaldı. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım e, Uygun, ona da buradan selam olsun. E, Uygun'un dayısının kayınpederi aslında. Aralarında muhabbet ederken böyle böyle işte kayınpederin bir aracı var, satıyoruz diyor. O da gelip bana söyledi.
Evet.
Biz de araca bir baktık ama biz ilk baktığımızda tabii bu kadar orijinal olduğunu anlayamadık aracın. Çünkü kirliydi. Sen de biliyorsun abi.
Evet, aracı arkadaşlar bu arada detaylı temizlik, komple kuaför, pasta cila yaptık. Ee, diğer videolarda izleyebilirsiniz.
Biz arabayı
Aracın ilk halini de koyacağız.
biz arabayı kullanamadık orada. Kapalı garajda gördük. Damadı. Ona da buradan selam olsun. Açtı. Arabayı gösterdi. Bir çalıştırdım, sesini duydum. Sesine vuruldum zaten.
Ama sen arabadan anlarsın zaten.
Ya anlarım.
Orijinal arabadan.
Tabii ki anlarım ama yani bu kadar böyle değildi abi araba.
<laughs>
Hani nasıl diyeyim sana?
Bir yandan gösterelim mi?
Buraları falan ben değiştirdim bunları.
Aynen, cam rüzgarlı.
Ondan sonra jant kapaklarını biz boyadık. Böyle değildi. Daha orijinalini bozulmasın diye jant kapak. Koltuklarda kılıf vardı. Biliyorsun koltukların nasıl bir halde olduğunu.
Aynen, onların videoları görünce şaşıracaksınız arkadaşlar.
Hepsi videoda var.
Bu koltuklar ne haldeydi?
Bir de abi şunu eklemek istiyorum. Direksiyonda kılıf vardı. Kaldırınca zaten şunu gördüm. Şunu görünce zaten tamam dedim.
Tamam dedim. <laughs>
Zaten bir fiyat söyledi. Hiç pazarlık etmedik. Tamam abi dedim.
Ya böyle arabayı bulduğun zaman zaten pazarlık etmeyeceksin abi.
Aynen. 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 Aynen.
Bulamazsın çünkü. iki bin dört model seksen beş binde bulamazsın.
Aynen. Aynen.
Çok nadirdir.
Bir tane daha vardı bizde biliyorsun. Onu bir elimizden aldılar. O yüzden bunun değerini bilmek lazım.
<laughs> Onu sevdiğimiz bir arkadaşımıza verdik aslında.
Çok güzel. Aynen.
İnşallah bunu da.
O yüz yetmiş dört beygir Caravelleydi. dokuz artı bir minibüs ruhsatlı, hatasız boyasız ilk sahibinden de o da.
Aha.
Bu arabada onun emsali diye düşünüyorum yani. Güzel bir araba bu da. Bu Cityvan.
Bence aile için çok ideal bir araç.
Ama çok temiz, çok özenle kullanmış.
Hem beş koltuğu var hem arkası çok geniş, güzel. Aynen.
Orijinal kirkosu. Tüm camları orijinal. Hiçbir camı değişmemiş.
Evet.
Hatta ön camında ufak bir, çok ufak bir çatlak var.
Bir de abimiz alır almaz şu altları falan kaplatmış.
Evet.
O yüzden bunun, bunun, bunu kaldırırsak aslında altı sıfır gibi.
Buraya askılık asmış. Sıfır gibi. Şurada var zaten aynısı.
Aynen sıfır gibi.
Orada görebilirsin. Askılıklar detay yapmış. Kesinlikle yük mük herhangi bir şey kesinlikle konmamış zaten.
Evet, aile,
Yılda dört bin yedi yüz kilometre yapmış Enis abi.
evet, ortalamaya vurduğumuz zaman
Sadece dört bin yedi yüz kilometre ortalama.
ya şimdi bu koltuklar kirliydi, biz temizledik ama kir bir şey değil, çıkar. O önemli olan koltukların ezilmemiş olması, orijinal olması. Arkadaşlar şu koltuğu bakın nasıl duruyor. Sıfır arabanın koltuğu gibi ya.
Dokusu falan.
Hiç ezilmemiş, yıpranmamış koltuklar. Böyle gösterelim.
Zaten şurada da alt tabanını çekebilirsin.
Araba sadece pisti. Şu kapı araları falan çok kötü durumdaydı yani, pisti sonuçta.
Çok kötüydü aynen. Kir bağlamıştı.
Dediğimiz gibi kir önemli değil. Önemli olan arabanın orijinalliği. Evet Güven abi, aracın satışını nasıl aldınız? Vekaletle mi aldınız? Nasıl oldu? Onu da bir anlatır mısın?
Ee, merhabalar tekrar. Şimdi böyle tabii nadir araç bulduğu zaman da biraz peşinden koşturmak gerekiyor. Öyle satış işlemi öyle kolay olmadı. Miras kaldığı için e, biraz e, ve- vekalet işleri vardı. İşte miras işleri vardı. Biraz uğraştırdı bizi. Bir hafta falan bayağı bir e, peşinden koşturdu ama değdi sonuçta. Uğraşmak da gerekiyor. Birkaç kere karşı gidip geldik, uğraştık ama dediğim gibi peşinde bırakmadık. <laughs> Böyle aracı da yakaladığım zaman.
Ruhsatı kayboldu.
İyi ki de bırakmamışsınız abi bence.
İyi, iyi yani de- dediğim gibi böyle orijinal araç bulduğum zaman biraz da bu işin de sevdalısıyız. Yani böyle orijinal araç zevki, zevki de yani üst seviyede bu tarz araç alıp e, uğraşmak. O yüzden de biraz uğraştırıcı oldu ama değdi. Çok güzel temiz bir araç. Nadir bulunan, emsali biraz zor olan bir araç.
Evet arkadaşlar, aracımızın hikayesi bu. Gördüğünüz gibi araba tertemiz, çiçek gibi çıktı. Bunun bütün aşamalarını diğer bölümlerde izleyebilirsiniz. Yapılan bütün işlemleri izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Bu tarafa bak.
Warrior of the night.